Evet, CEOEM inceliyoruz. 2019 yılında halka arz olmuş. Fena bir trend yok gibi. Bakalım ne gösteriyor trendleri bize. Zaten yeni hedef görmüş gibi bir durumu var açıkçası. Hemen direncine bir bakalım. 25 lira 54 kuruş. Yukarıda biraz daha gideceği yeri var. Bu dirençlere bakılarak hep şu şekilde gitmiş dikkat ettiyseniz. O yüzden bunun çanak katlama gibi bir şey olup olmadığını bilemeyiz. Çanak katlar deriz, katlamaz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. 25, 28 lira 20 kuruş. Şu anda yukarıda hedefleri bunlar. Aşağıda da aslında destekleri fena değil açıkçası. Seviyeleri belirleme konusunda kötü değil. Desteğimiz 20 lira. Destek var. 25.54'ü şöyle yazalım. Şu kalsın. Bir avantajı bunun seviyelerini belirlemesi kolay. Zaten şurada bakın 23.64'ü varmış zaten. Kendine yeni bir trend yapmış. Şu trendi bozmaması iyi olur. Yani şuradan aşağılara gitmesin. Giderse şu yukarıdaki şu hedefler daha da uzun zaman alır ulaşması. En azından şu anda 22 lirayken önce şu hedeflere ulaşırsa yakın bir şekilde daha sonrasında daha yukarı gitmesi daha çabuk olur. Yani şöyle ki eğer şunları bir yatay alan dersek tabi bu katlayacağı anlamına gelmiyor. 41 liralar olabilir. O da birebir gibi bir şey yapar yani. O yüzden trendini bozmasın. Şöyle bir yapalım.
1.618 nerede bakın? 36'lar. O zaman buraya yazalım bir. 36 lira. Asıl hedefi burası 36 lira. Burada 1.618'inde kesin satış yer her hissede olduğu gibi. Asıl ulaşmak istediği hedef 36 lira şu an için. Buradan yüzde kaçını geri almış bir ona bakalım. 0.38'ine gelmiş. 0.50'sine de daha önce neredeyse gelmiş. O yüzden buralarda trendini bozmadığı sürece bir sorun yok. Sorun görünmüyor. Şu an için bir aylıkta bakacağım ya da haftalıkta. Evet, iyi ki haftalığa dönmüşüz. Şurada bakayım 20 liraya mı gösteriyor? Aynen 18 lira. Biraz daha kayarsa, yani biraz daha kayarsam diyor aşağı 18.36'lar olabilir diyor. 18.36'ya da kayabilirim eğer 20 liralara indiysem diyor. 17 18 17. 18'lere kadar gelirse bir daha bakılır o zaman ama şu anda aslında 17 hatta 16 diyeceğim ama yani 17'ler falan iyi destek görülüyor. Aynen 17'ler. Yani bunda dediğim gibi uzun süre bakmayacağım için bu hisselere, yani uzun süre zaman alacağı için daha önümüze bakılacak çok hisseler var. O yüzden bütün seviyelerini vermeye çalışıyorum. Şöyle şunları kaldırıyorum kafa karışmasın diye. Evet, benim bu hisseyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Destek dirençleri bunlar. Şu anda 20 liralar, 18 liralar dikkate alınabilir. Hatta 17 liraya kadar daha da garanti olsun isteyen. Yukarıda hedef 36 lira ama ondan önce şu 28 liraya ulaşabilir. Yani ulaşmak istediği ilk yer 28'ler. Ondan sonra 36'lar 1.618 olduğu için satış yer mutlaka. Şu 25'ler de dikkate alınmalı. Çünkü buradaki tepelerde boş değil. Hemen buraya direkt geldi 25'i geçecek değil. Çünkü öyle bir şey olmuş olsa şurada geçerdi. Burada niye geçemedi bunu? Ya da burada bir daha yeltenmiş yukarı çıkmaya. Tamamlayamamış. Kasım ayı bitti neredeyse. Şurada 2-3 günü var. Buraya geçebilirdi öyle değil mi? Bunun üstü de kapatırdı yani. O yüzden uyanık olmakta fayda var. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.